Değerli izleyenler, Tokat'ta kesilmeye kıyılamayan ağaçlar lokantanın içinden geçerek dışarıya uzanıyor.
Tokat-Sivas Karayolu üzerinde doğayla iç içe bulunan lokantanın sahibi iş yerini genişleterek ırmak kenarına yeni bir yer inşa ederken yaklaşık yirmi ila yirmi beş yaşlarındaki karakavak ağaçlarının kesilmesine gönlü razı olmadı. Ustalar tarafından yapılan dizaynla ağaçların gövdesinin bir kısmı lokantanın içinden geçerken dalları çatıdan gökyüzüne uzandı. Saklı Bahçe Restoran sahibi Ender Gürdere, mimaride yaptırdığı değişiklikle altısı kalın gövdeli olmak üzere sekiz kavak ağacının kesilmesini önledi.
Biz dizayn yapmadık, sadece doğayı koruduk. Bunu, e, bu ağaçları kesmek, burayı dümdüz yapmak çok basitti. Hatta bunlar bize bayağı zorluk da veriyor. Çünkü yağmur yağdığında aşağı sular akıyor, ısıtırken hava kayboluyor ama herkesin do-, e, ağacı kestiği, hayvanları öldürdüğü bir yerde bizim hayvanlar ve doğayı sevmemiz, korumamız lazım. Çocuklara göstermemiz lazım ki doğayı seven, hayvanı seven insan, e, büyüdüğünde çocuklar insanı da severler. Ben ona inanıyorum. Bahçede de elimizden geldiğince hiçbir ağacı kesmemeye çalıştık. Bunlar da bayağı benimle dalga geçtiler. Hatta arkadaşlar ya bunlar niye yapıyorsun? Buradaki masalara sıkıntı oluyor, ona sıkıntı oluyor, buna sıkıntı oluyor ama ben memnunum, mutluyum.
Gürdere, restoran inşaatı sırasında bir ustanın ağacın dalını kesmesi nedeniyle işten çıkardığını da söyledi.
Şurada bir tane ağacın dalını bir ustamız kesmişti burayı yaparken. Hatta o ustayı da işten kovdum. Yani ağaçları seviyoruz, doğayı da seviyoruz. Ağaçlar yaklaşık yirmi yirmi beş yıllık. Biz de burayı yedi sekiz yıldır işletiyoruz. Buraya böyle bir ırmağın kenarına pla-, platform yapalım dedik. Arkadaşlar kesiyorlar, durun dedim ya ne yapıyorsunuz dedim. Bizim bu ağaçlara sahip çıkmamız lazım dedim. Öyle devam ettik. Şimdi kapattık. Kapattığımızda yukarıdan bazen su falan alıyor ama memnunuz yine de.